Bugün Türkiye'de terörle bizi imtihan etmek istediler, sınadılar. Bu ülkenin dağlarında 3000'in üzerinde İçişleri Bakanı olduğum dönemde PKK'lı vardı. Gelip şehirlere baskı yapıyorlardı. Dışarıda oluşturduğu hatla beraber içeriği taşlıyorlardı, içeriye baskı yapıyorlardı. Şimdi Türkiye orada bir koridor oluşturdu. İçerideki terörü neredeyse tasfiye etti. 86 sayısına kadar düşürdü. Bugün Doğu ve Güneydoğu'da sadece Diyarbakır'da burada iş insanları var. 450'nin üzerinde organize sanayi sitelerinde bekleyen yatırımcı var. Bu aynen Mardin'de var, bu aynen Van'da var, bu aynen Şırnak'ta var, bu aynen diğer Hakkari'de var, Yüksekova'da var. Hepsi bekliyorlar. Sanayi siteleri yapılsa da işimizi görebilsek. Yine o Kato Marinosu ve o hattın olduğu alanların tamamının altı çinko. Biz çinko ithal eden bir ülkeyiz. Ve buna büyük paralar ödeyen bir ülkeyiz. Şu anda Batman'da yaklaşık 6 aydır, 7 aydır petrol bulundu. 8900 varil günlük petrol üretiliyor. Yani Türkiye'nin şu anda en çok ürettiği petrol alanlarından bir tanesidir. Birincisidir. Geçen akşam, iki akşam evvel Gabar bir kuyusunda bizim rahmetli Esma Çevik'imizin, şehit Esma Çevik'imizin orada o yolların açılması için döşenilen EYP'yi patlatmak üzere şehit olan Esma Çevik'imizin ismi verilen bu alanda Gabar bir kuyusunda uzun zamandır çalışma yapılıyordu. Büyük bir rezerve ulaşılması planlanıyor idi. Böyle 3-5 gün önce bir ümitsizliğe düştük. Çünkü sürekli makineler uç kırıyorlardı. Sonra şimdi Suudi Arabistan kalitesinde oradan petrol çıktı. İki akşam önce. Bu devam edecek. Oranın ismiyle müsemma olan dağları var. Yani petrol ismiyle müsemma olan o yöresel isimlerle mütenasip isimler konulan dağları var. Yani geçmişte var olanları size arabanızı yaptırmadılar. Size Hürkuşunuzu yaptırmadılar. Size helikopterlerinizi yaptırmadılar. Size Sakarya gaz sahasını açtırmadılar. Size kendi Altay tankınızı yaptırmadılar. Size işte dün Sarıyer'deki çocuklarımızla beraberdik. Onları biraz denizde gezdirdik. Sordular bunu, bu köprüyü kim yaptı dediler. Dedim, bunu Demirel yaptı. Bu köprüyü kim yaptı dediler. Bunu Özal yaptı dedim. Bütün köprüleri geçiyoruz ya. Bu köprüyü kim yaptı dediler. Bu köprüyü dediler. Dedim Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Peki dedi, yani diğerleri hiçbir şey yapmadı mı dediler.
Diğerleri de engellemeye çalışıyor her bir köprüde. Herkes yaşadı bunları. Herkes. Ben birinci köprüye yetişmedim, çocuktum. Ama ikinci köprüde Rumeli Hisar üstünde okuyordum. İkinci köprünün yapılması bizim zamanımızda oldu. Bizim yemekhanemiz tam okulun yemekhanesi köprünün yapımına bakıyordu. Biz o köprünün yapımıyla o gençlik yıllarımızda gurur duyuyorduk. Dev dev yükseliyordu böyle. Bunların her biri bizim gurur abidemizdi. Biz gurur duyarken birileri bunların yapılmaması için ellerinden gelen her şeyi ortaya koydular. Beni bağışlayın. Gezi olaylarında 3,5-4 faiz her birimizi ilgilendirmiyor mu? Nasıl PKK terörizmiyle uğraşacaksak faiz terörizmiyle de aynı şekilde uğraşmak durumundayız. Üretimin düşmanı, ihracatın düşmanı, istihdamın düşmanı, bütün hepsinin düşmanı. Peki Gezi olaylarından sonra faiz nereye geldi? Türkiye'nin 20 milyar doların üzerinde uluslararası doğrudan yatırımı vardı. Gezi olaylarından başlayan Batı'nın ve Amerika'nın dirsek çevirmesi ve Türkiye'yi kısıtlamak istemesi uluslararası doğrudan yatırımlarımıza ket vurdu. Bunu biliyoruz. Biz de kendi içimizde kendi altyapımızı başka bir politikaya döndük. Kendi altyapımızı oluşturmaya çalıştık. Güçlü bir altyapı onların mecburen daha sonra gelebileceği bir zemin oluşturacağını bildiğimiz için onların avantajlarıyla değil, bizim avantajlarımızla oyunu kuralım isteyelim dedik. Ve Türkiye bugün kendi avantajlarıyla oyunu kurmaktadır. Bu kadar açık ve net. Onun için çok kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, Tayyip Erdoğan gitsin diyorlar. Gitsin. Biz hepimiz gidelim. Biz gidelim de yerimize ne gelecek? Bu sorunun bir sorulması lazım. 4 yıldır İstanbul yönetiyor. Yönetiliyor. Bir de Tayyip Erdoğan 4 yıl İstanbul'u yönetti. Lütfen bir kıyaslayın. Terazinin de bir adaleti var, terazinin de bir dengesi var. Terazinin de bir sonucu var. Hayatınıza dokunan 4 yılda İstanbul'da ne oldu? Tayyip Erdoğan da önemli bir bölümünü muhalefette geçirdi. Hayatımızı kolaylaştırarak bir alt geçit yapmak zor mu? Bilmiyorum, zor mu? Eğer İstanbul Havalimanı'nı yapılmamış olsaydı, Marmaray yapılmamış olsaydı, Avrasya yapılmamış olsaydı, Kuzey Marmara Otoyolu yapılmamış olsaydı, tırlar, otobüsler, kamyonlar İstanbul'un şehrine akmış olsaydı, eğer Osman Gazi Köprüsü yapılmamış olsaydı, İstanbul'un hali nice olurdu diye hep birbirimize sorduk mu? Soruyor muyuz? Peki bunları kim yaptı? Bunlar nasıl yapıldı? Bunlar bize Amerika'nın, Avrupa'nın ulifesiyle yapılmış değil. Bunların bir bölümü kendi kaynaklarımızla, bir bölümü yap işlet devret yöntemiyle gerçekleştirilen adımlardır. Bunların her birini Türkiye yaptı. Hem de hangi zamanda yaptı? Biraz önce söylediğim gibi. Dünyanın en sıkışık olduğu zamanda, Türkiye'nin birçok maliyetle karşı karşıya kaldığı zaman dilimi içerisinde yapıldı.
Peki İstanbul, Ankara ve İzmir Belediyesi'ne verdiğimiz paralarda bir eksiklik var mı? Sarıyer Belediyesi'ne verdiğimiz paralarda eksiklik var mı? Şişli Belediyesi'ne verdiğimiz paralarda bir eksiklik var mı? Hayır, olması mümkün değil. Kanun var, nizam var. Kime ne gidiyorsa o gidiyor. Peki ne üretiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayatımıza dokunan ne yaptınız? Tayyip Erdoğan geldiği zaman hayatımıza dokunan işler yaptı.